Haftalarda söylediği bir şey var. Galatasaray 3. bölge oyunu çok iyi oynuyor değil mi? İnanılmaz bir 3. bölgesi hattı var. Bu hat hakikaten bayıltır yani rakipleri. Fakat Galatasaray'ın çok büyük bir problemi var. Bak Avrupa'da ve Türkiye'de rakip ceza sahasının içerisinde en çok basan takım Galatasaray. Fakat buna karşın en çok pozisyon veren takımların da başında geliyor. Neden sence bu? Galatasaray'ın çok net bir savunma esasında problemi var. Fakat özellikle Süper Lig'de çok fazla üzerine gidemiyorsun Galatasaray'ın. Niye? Zaten ön tarafta iyi basıyorlar. Bulduklarını atıyorlar çoğu zaman. Korkutucu bir 2 ve 3 şey olduğu için, bölge oyuncuları olduğu için çok fazla üzerine gitmiyorsun. Ancak ne zaman ki Galatasaray'ın üzerine gidersen Galatasaray'a gol atıyorsun. Galatasaray'ın böyle problemi var. Bu problemi, bu defoyu çok iyi bilen Okan Hoca zaten bu sistemi sahaya koymak istedi. Yani ben dedi yiyeceğimi yerim önemli değil falan, daha fazlasını atayım. Dünkü maç şöyle söyleyeyim 12-2 falan biterdi. 5-6 falan değil yani. 12-2 falan biterdi maç. O kadar çok pozisyona girdi Galatasaray.
28 şut 14 isabetli 12 kurtarış verdi.
Yani 12-2 biterdi maç. Öyle söyleyeyim sana. Ben tek tek hani özellikle Barış Alper'in falan kaçırdığı, Osimhen'in kaçırdığı gollere baktığın zaman hakikaten çok fazla pozisyon var.
Direkten dönen falan.
Yani esasında Okan Hoca'nın planı tutmuş. Tutmayan taraf ne? Tutmayan taraf
Savunma işi.
savunmayı düşünemedi. O kadar çok Eyüpspor'un geleceğini düşünemedi. Niye? 3 tane kart cezalısı, 2 tane sakat. Hepsi de 11 oyuncusu. 5 oyuncudan mahrum geldiler. <clears throat> Herhalde bekleyerek oynarlar falan diye düşündü biraz Eyüpspor'u. Eyüpspor önde oynadı. 2 tane golünü attı, puanını aldı çıktı.
Emre'nin bitirmesini bekledim. Mesele hakemin performansı değil. Mesele federasyon başkanının biz o hakemi atacağız ve göreceksiniz şeklinde açıklaması. Şimdi bu dil ve bu maça atanması meselesi.
Bak şimdi. Hiçbir federasyon Fener'le, Galatasaray'la, Trabzon'la, Beşiktaş'la uğraşamaz kardeşim. Sen uğraşmayacaksın. Bunlar senin lokomotifin. Bunlarla inatlaşamazsın. Tamam mı? Sen bu bir federasyonun bir düzenin vardır senin. O düzeni sen bir şekilde çarkı döndüreceksin. Senin görevin zaten bu. Fakat şimdi inatlaşma olmaz. Büyük kulüplerle inatlaşılmaz kardeşim. Büyük camialarla inatlaşılmaz. Şimdi sen başkan da çıktı dedi ki bir daha verin Oğuzhan Çakır. Şimdi ne yapacaksın? Bu genç hakem. Ya papazlardan kurtulmaya çalışıyoruz affedersin. Gençleri de çiğniyoruz.
Ben de onu söyleyeceğim. Hakemlerimizi geliştirmek açısından da bir başka bakış açısı hakemleri geliştirmek.
Ne gerek var buna? Ya ne gerek var buna? Şu papazlardan kurtulalım biz önce. Şu gençlere biraz destek olalım diyoruz. Sen çat çat iki tane Galatasaray maçını adama veriyorsun. Niye? Niye inatlaşıyorsun? Neyle inatlaşıyorsun? Sen Galatasaray'la inatlaşabilir misin ya? Fener'le, Beşiktaş'la, Trabzon'la inatlaşamazsın. Yok öyle bir hakkın senin. Fakat verirsin Oğuzhan Çakır. Hiçbir Galatasaray maçında verme demiyorum. Ama sıcağı sıcağına gerek yok. Hakemi de öldürüyorsun.
Şampiyonluk kaçmadı. Galatasaray lider. Yanlış mı biliyorum?
Ya
Galatasaray lider değil mi?
Tabii lider.
şu anda bak sen harika, vallahi harika konuştun.
Ben burada yanlış yapıldığını düşünüyorum.
Onu söyleyeyim bir kere.
Estağfurullah.
Bir Galatasaraylı'nın dünkü maçı değerlendirirken Yapması gereken şey şu.
Tebrik ediyorum.
Bizim stoperlerimiz niye böyle, defansımız neden böyle, niye bu kadar çok pozisyon veriyoruz? Bu iki golü neden yedik? İkincisi 12 tane şut atıp da sadece 2 gol bulmak neden? Bunu sorması lazım kendisine. İyi bir Galatasaraylı bunu yapar ya. Sen zaten iyi oynamışsın kardeşim. Kötü oynamamışsın. Yine iyi oynamışsın. Yine pozisyona girmişsin. İçeri atamamışsın. Neden içeri atamadın? Git Barış Alper'e sor. Altı pastan vurdu kalecinin üstüne.
Yani evet, Ergin'e sorsam olur mu?
Yani bomboş pozisyonda. Yani hayır, sen santraforuna soracaksın, golcülerine soracaksın niye atamadın diye.
Olur.
Bana
Yani
Emre Akbaba'nın golü ekrana yansıyor. Şallayi bu pozisyonda yerde şu itme, Dubois'un itmesi veya itme mi? Yorumunuz nedir? Bu müdahale şu, bu atak başlangıç fazı mıdır? Yani atak buradan başlıyor. <clears throat> Bu golün iptali için buraya dönülür mü?
Emre Akbaba'nın vuruşuyla golü attılar. Yani Galatasaray takımı bu topu kontrol edip tekrar kendilerince bir atağa başlamadılar. Güzel paslaşmalar yapamadılar. Onun için bu bir atak başlangıç fazına girer mi? %100 girer. İki, şimdi Türkiye'de
Nokta 1.
Türk hakemlerinin özellikle VAR'dakilerin bir standart oturtturamadıklarını görüyorum. Ve zaman zaman soruyorsun hocam VAR devreye girer mi? Ben de burada diyorum ki ne bileyim kardeşim diyorum. VAR neye girip girmediklerini bilmiyorum diyor. Bak gene bir örnek çıktı şimdi. Şimdi gene bir örnek çıktı. Çok yakın.
Emre Kargın mı hocam?
Çok yakın.
Galatasaray Samsun mu?
Şimdi getirin abi Galatasaray Samsun'u. Şimdi burada hakem VAR'la penaltı verdi. Sevgili seyirciler. VAR'la. Niye? Nelson itti diye.
VAR kaydında da Halil Hoca iki eliyle itiyor dedi.
Şimdi iki eliyle itiyor dedi. Tamam arkadaşlar.
Bu.
Mesele anlaşıldı. VAR'a gitti. İşte buyurun. VAR da bu hareketi göster. Şimdi bu faul değil mi? Bu faul değil mi arkadaşlar? Faul. Bu faulün sonucunda da gol olmuş. Şimdi adalet terazisini nasıl sağlayacağız biz? Bak ben aynı yerdeyim. Ona girdi, doğru dedim. Burada da girseydi doğru derdim. Bu faul, o da faul. Ama birinde VAR devreye giriyor, birinde girmiyor. Şimdi ben haklı değil miyim? Ben zaman zaman hocam VAR devreye girmeli mi girmemeli mi sorusuna ne bileyim hünkâr dediğim zaman haksız mıyım? Sevgili seyirciler, buyurun ortada.
Ya böyle bir şey olmamalı ya. Böyle bir şey olur mu hocam? Öksürmüyorlar mı şimdi?
Öksürmüyorlar.
Öksürmek ne demek?
Bruno'ya sormak lazım. Bir böyle kendisi topa çıkabilir mi? Yavaş.
Oradan yavaş gidebiliriz Orçun.
Evet, yavaş.
Harika.
Dur.
Buradan zoom'unu buldu da o yüzden dedim.
Geri gel. Şimdi hiç sıçrıyor mu Bruno?
Şimdi.
Sol kolu nerede? Bak. Geldi şimdi. Sol kolu nerede abi? Bruno. Sıçrıyor mu? Yoksa rakibini sıçratmamaya mı çalışıyor?
Böyle bir mücadele yok hocam. Yani olur diyoruz yani ikili mücadeleler.
Yok. Yok, bu böyle bir şey yok yani.
Böyle bir mücadele yok yani.
Bu net bir penaltı bu da. Bu da net penaltı.
Evet.
Böyle bir hakikaten böyle bir şey yok. Yani çıkarsın, hafif omzuna yaslanırsın.
Bir tam ekran ver.
Çıkamıyor bak.
Ben şeye dikkat ettim.
Devam et, devam et, devam et.
Hocam pozisyonda ben şeye dikkat ettim. Acaba Barış'ı çok mu açtı topta?
Devam et. Bak, çıkamazsın abi, çıkamazsın.
Hocam bir şey söyleyebilir miyim?
Tabii.
Barış'ı çok mu açtı topta acaba diye düşündüm.
Normalinden bakalım.
Barış'ı çok da açmıyor.
Evet.
Aslında sıçrasa vurabilecek pozisyonda Barış.
Bu da penaltı.
Galatasaray, RAMS Park'ta Eyüpspor'u konuk etti. Kıran kırana mücadele eden ekipler 2-2 beraberlik ile yetindi ve sahadan birer puanla ayrıldı. Karşılaşmanın ardından spor yazarları maçı değerlendirdi. Levent Tüzemen, Eyüpspor, Galatasaray'a maçı verecekmiş, 3 oyuncusu Rize maçında cezalı duruma düşmüş. Arda Turan, Galatasaraylı olduğu için takımını baskılı oynatmayacakmış. Bu dedikoduları üretenler herhalde utanmışlardır. Arda Turan'ın takımı Eyüpspor çatır çatır top oynadı, ikili mücadelelerde Galatasaray'ı zorladı, kanatlardan özellikle Halil'in bölgesinden etkili hücum etti. İlk golü de Halil'in ortası sonucu arka direkte eski Galatasaraylı Emre Akbaba gol yaptı. Oysa Galatasaray bu golü yemeden önce Torreira ve Osimhen ile iki net gol kaçırdı. Sahanın çalışkanı Barış'ın ceza alanına getirip final paslarında isabeti yakalayamaması Galatasaray'ın erken gol bulmasını engelledi. Osimhen, direkten dönen şutunda uzağa değil de yakın köşeye vursaydı aradığı golü bulurdu. Zor gollerin adamı Barış Alper uzatmalarda fazla kullanmadığı sol ayağı ile iğne deliğinden geçirip mükemmel bir gol attı. İkinci yarının hemen başında Sallai'nin golü Galatasaray'ı öne geçirdi. Ben bu gol sonrası Galatasaray'ın oyun üstünlüğünü tamamen ele geçireceğini düşündüm ama Eyüpspor'un inadı ve mücadelesi buna izin vermedi. Yine de Barış, Osimhen'in hazırladığı pozisyonda kaleye gelişi güzel şut atacağına topun dibine girseydi farkı arttırırdı. Eyüp, Ampem ile skoru 2-2'ye taşırken Galatasaray'ın baskısı golü getirmedi. Çünkü Eyüpspor kalecisi Berke Özer, kalesinde devleşip liderin kazanmasını engelledi. Eyüpspor'la 2-2 berabere kalarak 2 puan kaybeden Galatasaray'da savunmada yaşanan sakatlıklar Okan Buruk'un başını ağrıtıyor. Sarı Kırmızılı Kulüp Abdülkerim Bardakçı'nın sakatlığı ile ilgili açıklama yayımladı. Milli futbolcu yaşadığı sakatlık sonrası oyuna devam edemedi ve yerini Berkan Kutlu'ya bıraktı. Milli futbolcunun, maçın ardından koltuk değnekleri eşliğinde sekerek stat'tan ayrıldığı gözlemlendi.
Deneyimli stoperin en az bir ay sahalardan uzak kalması bekleniyor. Kulüp doktoru Yener İnce maçın ardından yaptığı açıklamada, Abdülkerim Bardakçı'nın durumu hiç iyi değil, ifadelerini kullandı. Sarı Kırmızılı kulüpten sakatlık ile ilgili olarak şu açıklama yapıldı: Trendyol Süper Lig'in 14. haftasındaki İKAS Eyüpspor karşılaşmasında sakatlanan ve sponsor hastanemiz Medikana'da yapılan MR ve BT tetkiklerinde sol ayak bileği kemiklerinde ödem ve ayak bileği bağlarında gerilme tespit edilen Abdülkerim Bardakçı'nın tedavisine başlanmıştır. Galatasaray'ın Nijeryalı yıldızı Eyüpspor maçının 22. dakikasında yaşanan tartışmalı pozisyon için tabii ki penaltıydı ifadelerini kullandı. Birçok pozisyona girmesine rağmen ağları havalandıramayan Victor Osimhen'in koridordaki görüntüsü dikkat çekti. Nijeryalı golcü maçın 22. dakikasında kendisine yapılan müdahale sonrası penaltı beklese de hakem Oğuzhan Çakır, devam kararı verdi. Müsabaka sonrası koridorda Victor Osimhen'e penaltı pozisyonu soruldu. Yıldız forvet, pozisyon penaltı mıydı sorusuna, tabii ki penaltıydı cevabını verdi. Osman Şener'den Galatasaray Eyüp maçı hakkında sert tepki. Bu sezon seyrettiğim maçlar içerisinde en keyif aldığım mücadele Galatasaray Eyüpspor maçı oldu. Her şeyden önce Eyüpspor'u kutlamak lazım. 3 futbolcusu sarı kart cezalısıymış. 4 futbolcusu da sakatmış. Biliyorsunuz bir haftadır ulemalar, Eyüpspor, Galatasaray'a maçı verecek diye ahkam kestiler. Herhalde bu maçtan sonra biraz olsun yüzleri kızarmıştır. Galatasaray berabere kalırken kötü mü oynadı? Hayır. Bütün futbolcular kazanmak için neleri varsa sahaya koydular. Kalede Berke devleşti. Çok net en az 5 gol kurtardı. 2 top direkten döndü, Barış Alper ve Kerem Demirbay kaleciyle karşı karşıya kaldı. Osimhen kaçırdı, Batshuayi kaçırdı. Hani derler ya, futbol topunun canı var, istemeyince o 3 direk arasından filelere gitmez. Öyle bir gece oldu. Bunun yanında konuk ekip kesinlikle defans yapmadı. Hücuma çıktı, Galatasaray'ın iki çizgide bıraktığı boşluklardan pozisyon buldular. Resmen sarı kırmızılılara kök söktürdüler. Her iki takımı da kutlamak lazım. Galatasaray'ın sıkıntıları var. 2 gün önce AZ Alkmaar karşısında çok zorlu, tempolu bir maç oynadılar. 2.5 gün sonra da o yorgun takım dinlenmiş olan rakibinin karşısına çıktı. Okan Buruk'un kulübesi zengin değil, bunu kabul etmek lazım. Üçlü defans oynuyor ama rakip kim olursa olsun çizgilerde açık veriyor. Rakip takımlar da bunu biliyor. Dün Eyüpspor, 3 gün önce de Alkmaar o boşlukları iyi kullandı. Okan Buruk'un yapacağı fazla bir şey yok. Devre arasını bekleyecek, mutlaka iki bek transfer edecekler. Orta saha yorgun olunca savunmada rakibe çok büyük boşluklar veriliyor. İlk golde Halil ortalıyor, Emre Akbaba bomboş pozisyonda topu kaleye gönderiyor.
İkinci golde Barış yorgunluktan rakibini yakalayamıyor. Metehan da geride kalınca göstere göstere ikinci golü yiyorlar. Avrupa Ligi'nde final oynayacağım iddiasındaki bir takım defansta bu kadar açık vermez. Sonuçta karalar bağlamaya gerek yok. Bu takım Süper Lig'de ve Avrupa Ligi'nde de namağlup. Yorgunluktan maalesef ister istemez hatalar yapılıyor. Maçın hakemi yönettiği tüm büyük maçlarda hatalar yapıyor. Dün akşam da yaptı. Bu arkadaşımız büyük takımların maçlarını yönetecek kalitede değil. Ya yeteneksiz ya art niyetli. Eyüpspor'un teknik direktörü Arda Turan ise karşılaşmanın ardından sosyal medya hesabından flash bir paylaşım yaptı. Genç teknik adam, Galatasaray taraftar grubunun "Yuvana hoş geldin Arda Turan" paylaşımını Instagram hikayesinde paylaştı. Arda Turan ayrıca bu paylaşımına nazar boncuğu ile birlikte sarı kırmızı kalp de koydu. Eyüpspor'un hocası yaptığı bir başka paylaşımda ise, "Bu muhteşem karşılama için çok teşekkür ederim, beni çok duygulandırdınız.